Konuştun mu, tamam mı?
Tamam. Bana bak Yeşim. Gider gitmez beni arayıp yerinizi bildireceksin. Ayrıca yarım saatte bir arayıp kontrol edeceğim. Değişik kimse arıyormuş gibi yap, tamam mı?
Tamam.
Dişine şunlardan bulaştır. Ruj bulaştır.
Bırak Tolga. Bırak Tolga beni.
Abicim iç şu suyu, iç şunu ya.
Bırak, öldüreceğim kendimi.
Oğlum, oğlum.
Bu dünyada yaşamak istemiyorum artık.
Oğlum.
Bırak. Bırak.
Ya oğlum bir dur, bir dur.
Bırak diyorum.
İç şu suyu.
İstemiyorum artık.
İç şu suyu, sakin ol.
Hayır, istemiyorum Tolga. İstemiyorum.
Oğlum bir dur, bu ne ya?
İstemiyorum.
Evde biri delirir, burada biri delirir.
İstemiyorum.
Ne oluyor ya?
Beni rahat bırak, istemiyorum.
Oğlum.
İstemiyorum.
Ne oluyor ya?
Tamam kardeşim, sinir krizi geçiriyor. İşinize bakın ya.
Defolun.
Oğlum. Bak Mahmut. Çakacağım bir tane. Kalk şuradan lan.
Tamam, bırak dedim. Bırak, bırak.
Ulan dur lan, çakacağım bir tane Mahmut.
Bırak dedim. Bırak.
Mahmut. Sakin ol ya.
Bırak.
İyi akşamlar. Yeşim yok mu?
Var.
Merhaba.
Hazır mısın? Pek değilsin galiba. İstersen arabada bekleyeyim.
Hazırım.
Nereye gidiyorsunuz yemeğe?
Mezze'ye.
İyi, kısa kesin, dersimiz var. Sen de doğru yurda gel.
Tamam, merak etmeyin. Sizi de gideceğiniz yere bırakalım isterseniz.
Mersi, istemem.
Bu arada tanışmadık, ben Şahin.
İyi, biliyorum.
Yeşim, bu çiçeği sana getirmiştim.
Mersi.
Geçen gece için kusura bakma. Yarım kaldı evdeki muhabbetimiz. Annemlerin kaza yapacakları tuttu.
Geldin ya işte, tamamlarız, sıkma canını kanka.
Küçükken ben de mandolin çalıyordum. Sonra da gitara merak sardım. Ama bizimkiler yüzünden devam edemedim. Yok okuduğum lise zormuş, yok üniversite sınavına çalışmam lazımmış. Kaynadı gitti.
Gitar çalmanın yaşı yok ki, müzik ruhsal bir mesele. Şimdi de çalabilirsin.
Evet.
2 bira lütfen.
Tamam.
Evet olabilir. Aslında iki arkadaş süper bir bar açmayı düşünüyoruz. Aklımızda harika fikirler var. Öyle gruplar çıkaracağız ki full çekecek. Dur, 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 dur. Dur. İyi misin? İyi misin? Basma basma. Gerçekten iyi misin ha?
Evet iyiyim.
Sen bu odama bıraktığın çiçeği benim mezarıma getir, tamam mı? Mezarıma!
Nerede o günler?
Ya.
Ah ah!
Geberemedin mi sen hala?
Seni gebertmeden gebermeye hiç niyetim yok.
Ya yeter ya. Ya. Ya yeter ya. Bütün yurdu ayağa kaldırdınız ya. Herkesi ayağa kaldırdınız. Bir durun ya. Derdiniz ne sizin ya?
Beni ailesiyle tanıştırmaya çalışıyor ya.
Ne var bunda ya?
Adam mağarada büyüdüğü için insan içine çıkıp ayakta duramıyor tabii.
Ne demek istiyorsun sen?
En basit görgü kurallarından bile haberin yok demek. Gençsin diye bütün bir dünyaya kabalık etmeye hakkın yok, tamam mı?
Bana kibar olma şansı tanımadı bu toplum. Ancak uzak durarak huzur bulabildim. Bunu o dar kafana sok artık.
Benden de uzak dur o zaman.
Aa!
Sen bir denemeydin zaten. Ama hata ettiğimi çok kısa sürede anladım ben artık.
Ya dur ya. Ya dur, sinirle öyle konuşuyor. Mahmut özür dile sen de.
Niçin? Niçin?
Artık kendi kendine mutlu, haklı ve yalnız olanların cezası.
Bu neydi şimdi ya?
Gel hadi bize gidelim. Bu gece yalnız kalma. Yeşim de merak etmiştir ha. Hadi.
Tamam ama önce deniz kenarında biraz yürüyebilir miyiz?
Tamam hadi.
Nasıl? Beğendin mi burayı? Yemek iyi mi?
Evet. Ben böyle lüks yerleri pek sevmem ama.
Sana da bu yakışır. Kadın dediğin gösteriş düşkünü olmamalı bence. Ha sana az bile, o ayrı.
Bak Şahin, seni kırmak istemem. Aynı mahallede büyüdük, beraber oynadık ama...
Bak sen de hatırlıyorsun. Ne güzel günlerdi değil mi onlar Yeşim?
Ya... Şahin bak bu ilk ve sondur. Ben öyle yemeğe çıkalım da yok bilmem ne hiç hoşlanmam. Bir sürü sınavım, işim gücüm var benim.
Tabii canım, biliyorum. Zaten bu iş fazla uzamaz. Hafta sonu isteyeceğiz seni. Sonra da acele bir düğün yaparız. Kapanır bu konu. Sömestre denk getiririz. Aksamaz okulun falan, sen merak etme.
Ne düğünü, ne istemesi, ne diyorsun sen Şahin ya?
Tabii nişansız olmaz. Senin annen tutturur tabii şimdi. Kız tarafı bir şey yapmadan olur mu? Bir nişan yapacağız, onu da elimizden alıyorlar diye. Ha ben boşuna masraf yapmayın diye diyorum ama... Hem düğünü de geciktirmenin bir alemi yok tabii.
Mahmut'a kısa sürede büyük adımlar attırdın. Bir anda değişmesini bekleme. Biraz sabırlı ol.
Bitti artık. Baksana ben hatalı bir denemeymişim, öyle dedi.
Ya öyle demek istemedi ya. Of.
Ben onu çok iyi anladım Tolga. Boşuna yorulma ya. Sağ ol, seni de huzursuz ettik gece gece.
Ya aman saçmalama. Dur şu Yeşim'i arayayım, merak ediyordur.
Bir dakika bir dakika, sen arama ben ararım. Özür dilemem lazım. Hem sesimi duyunca rahatlar. Evden deli gibi çıkıp gittim. Ulaşılamıyor, şarjı bitmişti. Takmayı unuttu herhalde.
Evi arayayım o zaman.
Ben ararım, bırak.
Meşgul. Ya çok basit bir şey istedim ondan. Babamın elini öpeceğiz. Tamam. Babam belki biraz gıcık yapacaktı başta dansçı falan diye ama bitecekti sonra.
Ya her şey birden olmaz ki Mine. Bekle biraz. Önce bir duruma alışsın.
Ya 2 dakika şu kafede biraz oturabilir miyiz?
Evde içeriz kahve, geç oldu.
Ya antibiyotik almam lazım. Bir su içip hemen çıkarız.
İyi aman iyi üf. Şuradan bir sandviç falan alalım bari.
Şu barı açalım. Kesin İstanbul'un bir numaralı barmaidi olacaksın. Hayran oldum ya. Tam bir profesyonelsin. Bravo.
1 lira lütfen.
Kanka senin sınavlar başlamadı mı? Okulu böyle savsaklarsan açamazsın ki barı değil mi ama?
Ha, geçen gün ben de onu dedim arkadaşlara. Siz bana bırakın her şeyi. Yeter ki okulunuzu bitirin, diplomayı elinize bir alın. Sonra açalım barı.
Merhaba, bir gin tonik alabilir miyim? Sizi daha önce hiç görmemiştim. Çalışmaya yeni başladınız sanırım. Ben buranın eski müşterisiyim. İlerideki Pena Bar'ın sahibi Ahmet.
Derya.
Merhaba, ben de Mehmet. Karo Bar'ın sahiplerinden. Ben de buralarda bayağı eskiyim ama sizi hiç görmedim.
Mehmet Bey söylemeyi unuttum. Siz lavabodayken ortağınız Kemal Bey size baktı. Barda ufak bir sorun varmış da.
Ha, ilgilenirim. Biliyor musunuz sizin barın enerjisini hiç beğenmiyorum. Gruplarınız da çok amatör. Yani gidip barınızla ilgilenseniz daha iyi olur. Boş boş dolanmaktansa.
Görüşürüz Derya. Burası çok sıkıcı oldu.
Kusura bakmayın.
Görüşürüz Ahmet Bey.
Ne o? Kendine koruma mı? Bizimkilere para vermeyelim o zaman. Arkadaşı alalım işe.
<laughs> Olur, çok iyi olur. Ne kadar veriyorsunuz? Neyse, bunu sonra konuşuruz. Aa, amma geç olmuş. İyi akşamlar size. Görüşürüz Derya.
Görüşürüz.
Okumaya İstanbul'a geldiğimden beri sık sık rüyamda seni görüyorum. Birlikte oynadığımız zamanları, mahallede yürüyüşünü, hatta geleceğimizle ilgili bile rüyalar görüyorum. Ama iş güç, bir yandan okul, memlekete gelme şansım olmadı. O gün seni kafede görünce işte dedim, beni duydu, karşıma çıktı. Hemen annemi aradım, konuştum. Her şey ayarlandı. Zaten ailelerimiz tanışıyor. Bir sorun olacağını sanmıyorum. Evi de ayarladım gibi. Biz evlenene kadar dayanır döşenir. Aslında okul bitsin diye bekliyordum ama işleri de yoluna koyduk nasıl olsa. Bir yandan da okuruz ayrıca.
Saçmalama Şahin ya, ben olur demedim ki. Evlilik iki kişinin birlikte karar verdiği bir şeydir.
E diyeceksin nasılsa. Kim beraber büyümüş iki insan kadar birbiriyle anlaşabilir ki sence? Söylesene Yeşim. Aileler birbirine uygun. Okul bitince sana büyük bir klinik açarız. Sen başına geçersin. Güvendiğin arkadaşlarını da doktor olarak alırsın. Arada uğrarsın.
Daha başka Şahin'cim.
Ha, klinik istemezsen çiftlik de kurabiliriz yani. Hem daha iyi. Çocuklar hayvanlarla iç içe büyürler.
Ay hastasın sen vallahi. Nasılsa ne desem dinlemeyeceksin. Ben gidiyorum. Beni bir daha rahatsız etme Şahin, yoksa polise bildireceğim.
Bunu düşüneceğim olarak kabul ediyorum. Yoksa anlatacaklarımı duyunca nasılsa seni okuldan alacaklar.
Nerede kaldınız ya?
Özür dilerim. Gecenizi mahvettik.
Artık yemeğe gidemeyeceğimize göre ben yatıyorum. Depresyona girdim bunların yüzünden zaten.
Sağ ol Mine ya. Of bunu da atlattık. Ne oluyor? Aa tamam abartma, gitti odasına. Fazla kaptırdın sen. Oyun bitti, kes artık. Mine bak seyirciler yok. Mine diyorum.
Ben gerçekten ağlıyorum gerizekalı.
Niye ağlıyorsun? Bir şey mi oldu?
Çok kötü kavga ettik. Bana iğrenç şeyler söyledi. Ya vallahi ya cidden söyledi diyorum. Şaka kaka oldu. İçinde ne varsa kustu. Ben bir hataymışım. Denemeymişim zaten ama hata olduğunu görmüş.
Buna inanamıyorum ya.
Ne oldu? Ne yaptınız manyakla?
Of başım feci belada ya.
Hadi abi iyi geceler.
İyi geceler.
Ne işin var burada? Hazır seni öldürmeden elimden kurtulmuşken.
Çok geç saatte çıkıyorsun. Seni evine bırakayım dedim. Ayrıca bu aralar etrafta başıboş dolaşan bir sürü bar sahibi varken.
Siz de onlardan biri değil misiniz? Karobar sahiplerinden Mehmet Bey.
Ben diğerlerine benzemem Derya Hanım. Buralarda yeniyim.